Hani o hissiyatı merak etmek istedim ve gerçekten kendimi kötü hissettim mesela. Siz demek harbi puşsunuz ya. Yani insan bunu yaparak eğlenemez çünkü.
Bir de ben Bir önceki el
Akşam ağlayacağım.
gibi.
seni ittim diye Kringof'u havuza atmıştım adamla barışıyla.
Evet abi mi lan? Seni bundan sonra koruyacağım Kordi.
Ben de bu sefer ikinize de düşmanım.
Ben artık travmaya uğramış bir yavru köpek gibiyim. Kimseye güvenmiyorum.
Tukan abi dikkat et.
Burada vuralım vurmayalım mı?
Vurmak serbest.
Peki.
Sabit durunca Dönebiliyor muyuz burada?
Bence burada vurma olmasın ya.
Bana bir söylesenize.
Hayır. Dönemiyorsundur ya.
Dönemiyorsun, öldüm ben.
Ya ben...
Nasıl ya? Fulundar hareket etti.
Kim bağladı?
Oyun anasını sikim ya.
Siktir lan! Amcık!
Aa, bu ne ya?
Yerde kaydı durdum ya. Buzmuş yerler ya.
Okan'cım ne yapıyorsun?
Bu pizzayı alabiliyor muyum?
Amına sikeyim ya.
Ya sen ne yapıyorsun çocuk ya?
Kringos niye pizzayla bakıyor?
Pizzayı almak istiyorum.
Sait.
Efendim.
Bak ya nasıl biliyor oyunu ya. Taşın arkasında falan hareket ediyor ya.
Aynı performans şimdi.
Heh. Oo.
Bunu.
Şerefsiz.
Oo, söylemiyorlar da bunları ha. Aha öldün ki.
Ya.
Sayın Sarma bak birinci oldu lan herif.
Birinci oldu.
Abi Manita ile seni izliyorum. Ay kardeşim selam söyle.
Çizgide tokat attı bana.
Abi cinsel yönelimin ne? Her türlü.
Güzel yönelim.
Vay be abi.
Bu ne?
Bıçak.
Bıçaklı galiba.
Allah iki bıçaklı yanımda tut.
Koray amına koydum seni. Gel buraya.
Doğru mu? Ya göt.
Git.
Fulya abla.
Hayır hayır hayır. Sıkıştım, kenara sıkıştım, ben değil. Ben değil, ben değil ya, ben değil.
Doğradım.
Sen olmazsan abla odaklanmış olurdum.
Burada Yüpe'yi ben diye korktum orada.
Oo.
Canını ben indirdim dostum.
Evet Tuğkan abi.
Bıçaklıydım ama bıçaksızdım orada.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bu konuda iyiyim.
<laughs>
Bana güvenmek isteyenler. <clears throat>
Ben buzcuyum.
Size sırf bunu kanıtlayabilmek için öncelikle kimse kim... Lan
Şeref bak.
sikerim lan. <laughs>
Kim vurdu? Hangi çakalları vurdu?
Bak Rane'yi gördüm. O puştu gördüm.
Hadi Zadat yaparsın.
Sikerim, niye herkes benim arkamda?
Vurmayın, tek atıyorum bak. Dur.
At tamam hadi.
Çekil, çekil bak, gelme gelme.
Hadi. Gelme gelme, gitsin tek atsın, tek atsın.
Tamam ben denemek istiyorum.
Tamam.
Çekil. Tamam bak vurmayın bak.
Bilmiyoruz.
O gidiyor la.
Ben
Şimdi ben tamam, sen dene sonra ben tek atacağım.
<laughs> Bu işte.
Ya kayıyor ya.
Sıra bende. Ha yok, başkası gitti.
Oğlum Tukan abi sağ.
Bak bak Lazona vuruyor bak.
Aa bitirdi.
Şerefsizim hileci bu.
Abi ben hiç unuttum ki.
Şerefsizim hileci.
Unuttum ki.
Ne oldu lan orada?
B24 amına koyayım.
Ah!
B12 olamaz. B555.
Ama gel gel vurma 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 vurma.
Ben nereden gittim lan burada?
Okan nereden?
Devam düz. Düz sağ.
Sağ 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 sol sol
Düz sağ.
Sağ sağ sol herhalde bana göre. Sol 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 sağ sol sol sağ.
Sağ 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 sağ.
Sol sol.
B24 de geri.
Hoş geldin abi.
Oğlum bu B12 olamaz. B5500.
<laughs> Bana bırakın, tek atacağım.
O kadar kendimden emindim ki amına koyayım.
Yüzüm ağrıdı.
Of.
Aha en keyifli. Dün
Bunu dramatik oynayalım abi.
Oy.
Bakalım.
Of.
Sıra sende abi.
Bence yeşil.
Siz ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Bu ne? Ne oluyor burada?
Bakalım doğru seçim yapabilecek misin abi?
5 saniye kaldı, 5 saniye.
Abi.
Uy.
Şanslısın abi.
Bu ne bu? Oyunu anlatın da çıkarsa bilelim.
Abi tuşlardan biri hileli. Basarsan ölüyorsun.
Ha şans, Rus ruleti gibi yani.
Pembe, pembe, Pembe.
Aynen abi.
<laughs> Cici.
Oo.
Aa.
Oynadınız zaten bunu. Ben böyle bir şey oynamadım lan.
Ben gelmedim.
Hangi tuş abi?
Bir öldün ya Fulundar.
Demek kırmızı.
Oh. <laughs> Gittim sol gibi atladım.
Pembe pembe.
King of GG ya.
Bayılıyordum o B24'te gülmekten ya.
Ya bu çocuk harbiden... Aa.
Ya pembe dedim.
Dedim ama ikinci elden beri.
Of.
Güldüm ya.
Harbiden.
Yüzüm ağrıyor hala bak.
Zaferini alıyor.
Abi komiklik olsun diye mi yanlış yaptım? He. <laughs> Herkes gülsün diye yaptım.
Ne bu bıçak mı ya?
Aa bak burası çok sinir. Siktir git lan yanımdan.
Bundaki amaç ne?
Yukarı çıkıyor.
Tepede kalmak. Olabildiğince çok kalacaksın.
Şey bir Sait.
Efendim.
Bir gel kanka.
Vurma vurma. Beraber takılalım abi. Gelene bak abi.
Amına kodum bacınası. Git buradan.
Asın.
Adam isyan çıkardı durduk yere.
Tun.
Asın.
İsyanı.
Ya sikerim ha.
Lan git.
Oo. Nasıl bir uçma ya?
Lan gidin buradan.
Allah.
Vur bana.
Amına kodum kendi çıkmadan beni aşağı atıyor ya.
O.
Dur dur vurma vurma. Kim sen vurma. Kringoff.
Beraber durabiliriz burada.
Vurma vurma Kringoff. Vurma.
Nasıl söylüyor?
Abi vuran şeye yolluyor beni ya.
Ben yukarı çıkamıyorum ki ya.
Abi ben niye vurunca azıcık gidiyorlar ya?
Evet abi ya.
Okan gene hile açtın değil mi? Gene bunun taktiği bir şey var bak.
Ya oha ne biçim iteliyorsunuz ya.
Tek yaptığım.
Oo, oğlum bir koydu beni arkadan üf.
Abi. Sopam da düştü.
Ben vuruyorum, bak ben vuruyorum milim gidiyorlar.
Re.
Kim o kim? Bırak artık beni ya.
Yok abi sikerler ya.
Oha.
Sopayı ben atmadım oğlum ya.
yapma.
Siz de salak muamelesi yapmayın amına, atmadım sopayı ya.
Yolu temizledim.
Çıksana!
Abi! Aman Ula ula ula.
Beni de alın.
Allah'ım. Of.
Ya kim o arkadan vuran?
Ben.
Bunun da
Ya bitti ya.
Ben kurtardım herhalde ya. Kaç skorunuz var?
Ya.
Okan abim çok fazla ya.
Ya siktir git. Buna koyayım sonucu muyum ben neyim?
Ahmet ne yapıyorsun?
Aynı bu ya. Sen ne yapıyorsun?
Ben nasıl geçtim ya?
Aa, sanki oha.
Oh.
Kaç skorunuz?
Ben ilk üçteymişim ya.
Kaç yaptınız? Kaçıncı?
59 benim.
6'ydım ben.
Ben 121'dim.
Lan 56 durabilmişim.
Bu ne?
Şapka.
Bu aynen şapkayı elinde tutmayı deniyorsun en uzun süre.
Taç değil mi o ya?
Şapkan varsa zaten etrafın parıldıyor.
Aha.
E amına.
Kaç kaç?
Yüpe bende şapka var mı?
Var abi.
Var abi. Benden aldın.
9 skorum var, ne olur gelin.
Oğlum bir tane alayım lan, bir tane takayım lan ne olur. Bir kere.
Şş, Mert.
Tamam abi çaktırma, dursana orada abi.
Saklandınız siz.
Ah!
Abi ne yapıyorsun?
Ay, taktiklere bak.
Sen neredesin?
Kulundar döverim.
Ben daha hiç kaptırmadım bu arada sadece.
Ananı sikeyim.
Ortada dönüyorum, kimse gelmiyor valla.
Tamam ben de...
Yüpe sen de taş yok ki, sen niye saklanıyorsun?
Aa ben de taç yokmuş lan.
Çaktırmadım ben onu amına koyayım.
Aa!
Oğlum bende vardı almışlar benden.
Ben aldım ya oğlum senden.
Gerizekalı ya.
Ben ne diyorum, benim skorum niye artmıyor?
Bunlar da şapka çeviriyorlar arkada ya.
Aa nasıl öldüm ya?
Ama skorum yetti.
Ay.
Oy.
Kringoff'u siktik amına koyayım.
Aha.
Deli gibi hissettim kendimi ya.
Volkan abinin map'i.
Evet arkadaşlar. <laughs> Ben öndekini birinciyi bulun, gerisini bana bırakın.
Ama söyleyin bak hangisi olduğunu.
Evet şimdi Beskok. Oy.
Oy.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Oy.
Çok oy.
Ne?
Tut. Aha bitirdi adam. <laughs> Aha Tukan abi hatırlamayacak şimdi. Sağ, sağ, sol, sağ.
Oha bravo.
Oy.
Ya space'e basamadım ya.
Bombiş.
Ay.
Selamünaleyküm. Abi bir şey vereceğim, gelsene be.
Aa yanında yanında yüpe yanında.
Amcık yanda Sait oturuyordu. Oturan adam bana vermiyorsun da bana veriyorsun.
Tukan patlayacak şimdi.
Abi köşede, abi köşede, o köşede.
Köşe köşe.
Abi
Abi yaparsın. Çukuru.
Amına.
Oo.
Ya fulunlar ne oldu yani? Kaldı orada.
Aa.
Aa ne güzel verdi.
Neredesiniz ya? Abi.
Amına kodum.
Patlayacak şimdi.
Yapabilirsin.
Hayır ya, son saniye.
Of. Ay.
Aha.
Abi oynuyor ya, pro oldu şimdi.
Bence tokat serbest olsun.
Ananı satayım.
Yumruk serbest olsun, evet.
Abi bir ortaya geç bence.
Ee,
<laughs> Anladım.
Aa,
Neden neden?
Ya ne neden neden? Neden neden?
Niye atlıyorsun?